2 gün önce buradaki konuşmamızda Sayın Büyük Millet Meclisimizde buradan ben Belen olarak bir çağrıda bulunmuştum. Reisimiz bu idam kararını çıkarırsa meclis ben imzalarım demişti. Biz de buradan Belen olarak bu çağrıya kulak vermelerini istiyorum. Bu melun, bunun Müslümanlık falan bir tarafı yok bu. Müslümanlık kisvesine bürünmüş Yahudilerin belki de ta kendisi. Şimdi geçen gün burada bir şiir okumuştu. Sakarya şiiri. Değil mi? Evet. Kızımız şimdi yine burada bize o çok güzel okumuş olduğu şiiri okuyacak. Biz büyük bir zevkle dinledik. Ben kendisini kutluyorum. Bu yaşta bu kadar uzun ve anlamlı bir şiiri okudu. Kendilerini tebrik ediyorum, kutluyorum. Pazartesi seni yanıma bekliyorum. Tamam? Peki.
Bir dakika, fon müziği bekle. Evet, başkanımızdan da yavrumuz hediyesini kopardı maşallah. Bahtı açık olsun şimdiden. Kaymakam Bey de bekliyor bak orada. Belediye başkanı versin diye ben de vereceğim diyor. Tamam. Hadi bakalım. Evet, önce bir yavrumuzu büyük bir alkış istiyorum inşallah. Evet. Dün akşam çok muhteşemdiniz. Dün akşamki organizasyonu icra eden Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımız. Ben Sayın Kaymakamımızı ve Belediye Başkanımızı huzurlarınızda kutluyorum. Saygı duyuyorum, muhabbet duyuyorum ve selamlıyorum. Büyük bir alkış istiyorum inşallah. Bir millet kolay kolay bozulmaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak milletin ulema ve umeraları bozulur ise o millette bozulur. Elhamdülillah. Umeralarımız ve ulemalarımız güzeldir. Hep güzel olsunlar dileğiyle. Rabbim onlara huzur versin, mutluluk versin, başarılar ihsan eylesin. Tamam mı?
İstemem. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan gülü neyleyim?
Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksın, yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkın ateşi yaksın. Senden gayrı bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyunu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben bir garip Yunus'um, yazdığım sensin, yandım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem. Sevgili istemem. İstemem.
Evet, yavrumuzu kutluyoruz. Dillerine sağlık. Allah razı olsun. Evet, şehitlerimiz.